Hanımefendi,
Doktor.
eğer torununuz 10 dakikaya gelmezse Prashant'ı kurtaramayacağız.
Anne,
Arti.
oğlunuza bir şey olmayacak. Anş'ı getirdim işte. Hadi oğlunuzu kurtarın.
Baba, hiçbir şey söylemiyorsun. Beni çok acil çağırmıştın. Sorun ne?
Sana söyleyeceğim.
Doktor donörü çağırıyor. Hadi gidelim artık.
Bir dakika. Anne, ben zaten aşı olmuştum. O zaman neden beni hastaneye getirdin? Ben çok korkuyorum anne.
Hatırlıyor musun Anş? Senin şu arkadaşın amcan var ya, annene yardım etmişti. Beni hastaneye götürmüştü. Bugün senin yardımına ihtiyacı var. O hiç iyi değil. Ona yardım eder misin?
Evet anne, tabii ki ona yardım edeceğim. O amca gerçekten çok iyi biri. Zaten beni de çok seviyor. Babam bile az önce arabada bana herkese yardım etmemiz gerektiğini söylemişti. Evet, ben de arkadaş amcama yardım edeceğim tabii ki. O benim en iyi arkadaşım.
Yaş, ben seni karanlıkta bırakmak istemiyorum. Bu durumu tabii ki senin de bilmen gerekiyor. Yani demek istediğim gerçek şu ki Anş, demek istediğim Anş'ın... Bir dakika. Evet Şoba, her şey yolunda değil mi?
Şu anda Yaş'a bir şey söyleme. Arti Anş'la birlikte geldi ve doktor tedaviye başladı. Bizim Arti'miz bencil değil. Oğlumuzu yaşatmak için geldi.
Şimdi çabuk geri dön ve Yaş'a hiçbir şey söyleme. Yalvarırım ona söyleme.
Peki.
Ne olur kızının dünyasını alt üst etme. Çabuk buraya gel.
Peki. Tamam Şoba. Ben hemen geliyorum. Yaş oğlum benim. Gitmem gerekiyor.
Baba, bir sorun mu var?
Hayır, hayır, hayır Yaş. Her şey yolunda. Ben gidiyorum.
Babam bir şey diyecekti. Ama nedense bana söyleyemedi. Bunu gidip Arti'ye sormalıyım.
Ameliyathane.
Arti, Tanrı'nın bu lütfunu her zaman hatırlayacağım. Bana senin gibi bir kız verdi. Praşant'ıma ikinci bir şans verdin. Onu ölümden kurtardın. Affet beni Arti. O gün öfkeyle sana ne dedim bilmiyorum kızım. Bana çok kırılmış olmalısın değil mi? Hı?
Evet, kırıldım. Hem de çok kırıldım. Sen bir anne olarak kızına bu kadar kırıldın mı? Ama sen annesin. Buna bile hakkın var.
Bay Dubey, nakil işleminin ilk seansı bitti. Oğlunuzun durumu şu anda stabil. Bu işlemi 2 kere daha yapacağız. Bunun için donörü çağırmamız gerekecek. Artık hastanızla görüşebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Şoba, oğlumuz Praşant çok iyi. Artık ona hiçbir şey olmayacak. Ona bir şey olmayacak.
Prashant.
Anne.
Umudunu hiç kaybetme. Kesin iyileşeceksin. Yine eskisi gibi olacaksın.
Arti. Teşekkür ederim.
Ansh, sen iyisin değil mi? Hiçbir yerinde sorun yok değil mi? Hiçbir yerin acımıyor değil mi?
Bir şeyim yok anne. Ben çok güçlü bir babanın güçlü oğluyum. Hiçbir yerim acımaz benim. Amca hadi sen de çabuk iyileş. Sonra beraber futbol oynarız, tamam mı?
Tabii canım. Kesinlikle oynayacağız.
Bu kadar fener ne işe yarayacak Ramu? Size 100 fener demedik mi biz? Hani nerede? Neden o kadar yok? Bak Ramu, bu evi ışıklarla süslemek istiyorum. Evin bir köşesi bile karanlık kalmayacak, tamam mı? Git getir hadi. Bu Arti'min ilk Diwali'si.
Ama unutuyorsun yenge. Sadece Arti'nin değil, Faride'nin de ilk Diwali'si.
Ağzımdan öyle çıkıverdi. Gelinlerimiz bu eve aynı gün gelmedi mi zaten?
Çok geç oldu. Arti neden hala gelmedi? Yoksa alışverişe mi gitti? Tanrı şahidim olsun. İlk defa Diwali'yi bu kadar özgürce kutlama fırsatı bulmuştur. Gönlünce para harcıyordur. <laughs> Gördünüz mü? Söylediklerim tamamen doğru çıktı. Bakın, Arti gelin bir sürü paketle geri döndü. <laughs> Ne oldu Arti? Kendine kaç tane takı ve kıyafet aldın?
Annem kendisi için bir şey almadı ki. Burada bir sürü hediye var. Senin için, büyük babam için, büyük annem için, amca için, yengem için, küçük amca, küçük yenge. Ramdulele amca için de aldı. Herkes için aldı. Diwali hediyeleri. Al, bu senin için.
Hey Anş. Sen herkese hediyeler getirmişsin. Amcan da sana havai fişek getirdi. Al hadi.
Arti, yorgun olmalısın kızım. Yarın Diwali. Bir sürü tören olacak. İnsanlar gelip gidecek. Sen git, güzelce dinlen. Yaş da odada zaten. Hı?
Arti'den özür dilemem gerekecek. Ona yalan söyledim. Babam aramıştı ama ona müşterim aradı dedim. Sebebi ne olursa olsun ona yalan söylememem gerekirdi. Buraya gelir gelmez ondan özür dileyeceğim.
Üzgünüm Yaş. Bugün bir kez daha senden çok büyük bir şey sakladım. Ama başka çarem yoktu zaten. Tanrı bana güç versin. Senden özür dileyeyim ve sana bütün gerçeği anlatabileyim. Yaş.
Arti,
Söyle.
önce sen söyle.
Hayır, hayır. Önce sen söyle.
Arti aslında mesele şu ki bugün senden bir şey sakladım. Bana bir şey sordun ve ben sana yalan söyledim. Bugün eve dönerken yolda bana bir telefon gelmişti. Dedim ki müşterim arıyor. Babam aramıştı, yani senin baban. Benimle yalnız görüşmek istedi. Arti bak, babam çok endişeliydi. Bana bir şey söylemek istedi ama sonra bir telefon geldi ve oradan ayrıldı. Sanırım kendisinin yardıma ihtiyacı vardı. Ama yardım istemekten çekiniyordu.
Bana kalırsa Arti, bu konuyu babanla konuşsan iyi olur.
Elbette.
Eminim Arti, kendini kötü hissetmişsindir. Özür dilerim Arti. Dinle. Benim yalanlardan nasıl nefret ettiğimi biliyorsun. Ama inan bana, sana yemin ederim ki bu benim ilk ve son yalanımdı. Bundan sonra sana asla yalan söylemeyeceğim. Arti, gerçekten üzgünüm. Beni affeder misin?
Hayır Yaş. Özür dilemene gerek yok. Yalan söylemiş olsan bile senin amacın kandırmak değildi. Buna mecbur kalmışsın. O durumda bir insan başka ne yapabilir ki? Benim sana güvenim tam.
Bu arada Arti, sen de bir şey diyecektin.
Evet. Bekle Arti. Prashant hakkındaki gerçeği Yaş'a şimdi açıklarsan Prashant'ın hayatını kurtaramayabilirsin. Bir şey yok Yaş. O kadar önemli değil. Bunu daha sonra konuşuruz.
Peki. Ben üstümü değiştireyim.
Ne kadar?
70.400.
O kadar pahalı mı?
Evet hanımefendi, bu iğneler pahalı. Hastalık ciddiyse tedavi daha pahalı olur.
Hastalık ciddiyse tedavi pahalı olur dedi. O zaman ilaçlar da pahalıdır. Annem ve babamla bu konuyu konuşmam gerek. Şu anda paraya çok ihtiyaçları olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.